Bizim YouTube kanalımızda biz Türkiye'nin farklı noktalarındaki koyun köpeklerini, davarın başında çalışan iş köpeklerini ekrana getiriyoruz. Açıkçası ben de şu anda böyle terk edilmiş bir köyde nasıl çoban köpeklerinden karşılaşacağımı merak ediyorum. Terk edilmiş köyün çobanı İbo sosyal faaliyet olarak, eğlenme olarak ne yapıyor?
Yok abi. Maalesef suyumuz yok abi.
E abi nasıl oluyor? Şu anda empati yapıyorum. İzleyen değerli takipçilerimizin de empati yapmasını istiyorum. Kimler ben burada yaşarım derse yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Gelirim burada hayvancılık yaparım. Böyle bir köyde, böyle bir ortamda yaşarım diyenler yorumlara gelsin. Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı yerlerini sizler için gezmeye devam ediyoruz. Bugün gerçekten acayip ilginç bir köye geldik. Yanımda İbrahim var. İbrahim burada çobanlık yapıyor. Burası terk edilmiş bir köy desem herhalde yanlış bir tabir olmaz.
Evet.
O zaman buradan yavaş yavaş dışarıya çıkalım. Değerli dostlar, sizleri gerçekten çok ilginç bir video bekliyor. İbrahim etrafında yirmi otuz kilometre çapında hiçbir şeyin olmadığı bir alanda burada tek başına yaşıyor. Şimdi hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Enik. Ne yapıyorsun Enik? İbrahim öncelikle selamünaleyküm. Nasılsın, iyisin?
Aleykümselam abi.
Halin keyfin yerinde.
İyiyiz abi, teşekkür ettik. İyiyiz iyiyiz abi. Sizler de gördük, daha iyi olduk.
Allah razı olsun değerli dostum benim.
Cümlemizden abi.
Arkadaşlar bugün Emirdağ'da bir çekim gerçekleştirdik. Emirdağ'dan sonra sağ olsun Ayhan abi sayesinde İbo'yla tanıştık. Dedi ki gel, çok ilginç bir köyde yaşıyor. Aynı zamanda burada davarın başında çalışan e, sürü koruma köpekleri var. Hem onları görelim hem dedi köpekleri görelim. Öncelikle biz şu anda neredeyiz abi?
Şu anda e, Afyon Emirdağ E, Bademli Köyü Eydemli Yaylası'ndasınız abi.
Burada ilginç bir yapı var. Yani taş evler var arkadaşlar. Şurada az önce açılışını yapmış olduğum evin penceresinin altındaki taşta şöyle değişik bir simge var. Değerli takipçilerimden ricam, bu köyü ya da bu bölgeyi, bu yaylayı bilenler buranın tarihinden ilgili yorum yaparlarsa sevinirim. Biz buraya gelirken gerçekten oldukça çetrefilli toprak yollardan buraya ulaştık. Arabayla da buraya ulaşmamız bir saate yakın bir süre aldı. Oldukça uzak bir nokta Afyon merkeze. Afyon merkeze belki de iki saat civarında vardır. Gördüğüm kadarıyla da senden başka köyde kimse yok. Abi burada hayat zor değil mi?
Yok abi, doğrudur.
Sen ne yapıyorsun burada?
Oluyor abi. Karda, kışta tabii yani yollar açılmıyor. Ulaşım sıkıntı. Ondan sonra e, toprak yol yani e, çamur, taş illa ki yani zorluğu var.
Elektrik var Allah'tan.
Evet abi tabii.
Yani en azından elektriğim var.
Elektriğimiz olması e, yani, yani çok güzel yani elektrik olmasa.
Su var.
Yok abi. Maalesef suyumuz yok abi.
E abi nasıl oluyor? Gerçekten yani İlkay dağda yaşam diyorsun.
Vallahi abi ya taşıma suyla e, değirmen döndürüyoruz.
Bak dağda yaşamın zirvesi burada <laughs> kardeşim.
Doğru doğru abi.
Haksız mıyım?
Doğru doğrudur abi. Suyumuz yok abi yani yeraltı kuyumuz falan yok.
Peki geçimini neyle sağlıyorsun?
E, tarım ve hayvancılık abi.
Şu anda kaç tane koyunun var İbo'cum?
Şu anda üç yüz on civarı şeyimiz var. E, koyunumuz var.
Maşallah. Bereketli olsun. Ben izleyenlere bir yandan dolaşalım.
Sağ ol abi.
Hem köyü gösterelim istiyorum. Hem de İbo'nun köpeklerini gösterelim istiyorum. İbo, bulunduğun arazi kurtlar için oldukça verimli. Yani in yok, cin yok.
Doğrudur abi.
Gerçi ben kurt olsam burada da yaşamam. <laughs> Hiçbir şey yok.
Yaşıyor onlar, böyle yeri seviyor.
Yaşıyorlar mı? Peki annen ya da baban ya da evli misin? Çoluğun çocuğun var mı? Senden başka kimse var mı köyde?
E, bekarım abi. Bir annem, e, bir de babam var.
Çobanların ortak kaderi bu. Neden bu çobanlara kız vermiyorlar İbo?
Vallahi abi ne diyeyim şimdi yani denebilecek.
Kimse köye mi gelmek istemiyor?
Yani artık buralar tarihte kaldı diyebilirim.
Abi şu an şahsen ben de düşündüm. Mesela gerçekten böyle e, Ferhat Şirin aşkı gibi bir aşk olması lazım ki bir kadın gelsin burada yaşasın. Gerçekten zor yani.
Doğru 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 abi.
İlginç.
Haklısın.
Çok ilginç. Bölgenin nasıl bir yer olduğunu anlamanız için arkadaşlar ben drone'la da mümkün olunca çekim yapmaya çalıştım ama rüzgar çok müsaade etmedi. Etrafın komple açıklık. Yani mesela şu dam herhalde değil mi?
Evet abi doğrudur.
Ben daha önce hayatımda böyle bir dam görmedim. Sanırım taş dam.
Taştan, e, toprak,
Çatısına da e, kargı mı diyorlar ona, ne diyorlar? Saz mı diyorlar?
e, toprak ve saz ağaç.
Evet. Şu anda bu damda hayvan kalıyor mu?
Hayır abi, kalmıyor.
Kalmıyor. Senin koyunlar nerede kalıyorlar?
E, bizim koyunlar e, yukarıda ağıllarda kalıyor abi.
Peki ısınma nasıl oluyor burada? Soba mı kuruyorsunuz?
Evet abi doğrudur. Soba e, tezgah.
Soğuk olmuyor mu taş ev?
Hayır abi, aksine e, taş ev, e, toprak ev aksine sıcak oluyor. Yani bir yandan taş e, ısı yalıtım şeyini görevini görüyor. Tuğla ev mesela yani daha çabuk soğur. Isı yalıtım olmadığı zaman.
Peki çocukluğun nasıl geçti İbo? Yani şehirden buraya mı göç etti? Biraz hikayeni dinleyebilir miyiz? Ne zamandan beri çobanlık yapıyorsun?
Yok abi, ben burada doğdum. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Burada doğdum abi. Okul hayatında da işte yurtlarda e, göçebe hayatı sürdü okulda da. Okulu bitirdik, geldik yani ondan beri buradayız abi.
Abi muazzam, gerçekten zorlu bir hayat. Yani davarın başında zorlu hayatlar serisine örnek bir video değil mi?
Yani bu iş e, sevmeyince olmuyor yani.
Peki köpek merakı var mı?
Evet abi var. Zaten bu iş merak olmayınca olmaz buralarda.
Değil mi?
Gördünüz yani yeri yurdu. Bu işte merak olmayınca olmuyor abi.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin. Annen de burada sana yardımcı oluyor.
Evet abi.
İkiniz beraber mi yaşıyorsunuz?
Annem, babam, ben abi. Üç kişiyiz.
Annem, baban, sen. Baba da burada.
Burada burada. O tabii o öbür hayvanları otlatmaya gittiği için orada yolun üstünde hayvanlar vardı.
Çekirdek aile olarak.
Görmüşsünüz bilmiyorum, ekinin üstünde.
Hı hı.
Orada onları onları şu an benim otlatmam gerekiyor da ben sizinle uğraştığım için o çıkardı onları.
O zaman seni işinden alıkoymayalım.
Yok yok.
Burada bağlı olan birkaç tane köpeğim vardı. Onları gösterelim. Sonra sanırım şu anda sürü yaylımda.
Evet abi doğru.
Sürünün başına da gideriz. Sürünü de gösteririz. Bizim YouTube kanalımızda biz Türkiye'nin farklı noktalarındaki e, koyun köpeklerini, davarın başında çalışan iş köpeklerini ekrana getiriyoruz. Böyle bir konseptimiz var. Açıkçası ben de şu anda böyle terk edilmiş bir köyde nasıl çoban köpeklerinden karşılaşacağımı merak ediyorum. Burası dam mı?
Evet abi doğrudur. Burası hayvanları koyduğumuz yer.
Dama da bakma şansımız var mı İbo?
Evet abi tabii tabii. Ee, buyurun.
Toplamda kaç koyun var demiştin?
Toplam üç yüz on civarında e, hayvanımız var abi.
İbo maşallah sen benden zenginsin. Net.
Vallahi herkes e, doğru doğru evet abi doğrudur.
He sen de gel burada yaşa, sen de zengin ol diyorsun değil mi? <laughs> Şu anda empati yapıyorum. İzleyen değerli takipçilerimizin de empati yapmasını istiyorum. Kimler ben burada yaşarım derse yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Gelirim burada hayvancılık yaparım. Böyle bir köyde böyle bir ortamda yaşarım diyenler yorumlara gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. İlkay, nasıl ortam?
Süper. Harika.
Hayvancılık için uygun bir yer mi peki?
Uygun ne demek ya? Burada sımsıcak taş taş yapar.
Abi dışarısıyla içerisi arasında nasıl bir ısı farkı var?
Burada şu an doğal gazlı bir eve girdim. Yani koyunlar için bulunmaz bir şey. Bak tavuk tavuklar bile burayı seçmişler.
Bu arkadaş ne yapıyor orada?
Süper abi.
Muazzam. Peki hayvanların hepsini burası almıyordur değil mi?
Evet abi almıyor burası.
Birkaç dama mı bölüyorsunuz?
Evet abi doğrudur.
Peki hayvanlar karda otlatılıyor mu?
Hayır abi otlatılmıyor.
O süreçte mecburen yem mi satın almak zorunda kalıyorsun ya da ekiyor musun buralara?
Evet. Evet abi o, o şeyde e, kuru yem veriyoruz.
Al işte. Mesela kangal köpeğinin insanın karşısına nerede ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Şurada yaşlı bir tane dişi mi erkek mi erkek?
Erkek abi.
Erkek kaç yaşında? Bayağı var herhalde yaşı.
Bayağı on bir yaşında falan var abi bu.
İsmi ne bu ihtiyar dedenin?
Vallahi bunun ismi <laughs> Yaşlı abi.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Yaşlı. Bu içinde en yaşlısı olduğu için yani en yaşlı köpeğimiz bu. Yaşlı.
Bir yaşındayken ismi genç miydi?
Gençti o zaman abi.
İki yaşında yetişkin, <laughs> on iki yaşında yaşlı.
İki yaşında yetişkindi. Bunun ismi yani yaşlı.
Muazzam. Peki senin, senin eline nasıl geçti bu köpek?
E, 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 yaşlının yemeğini verdin mi diyorsun. Yani o şekilde şey yapılıyor.
Tamam. Sana nasıl geldi?
Bunu, bunu biz bunu biz git bunu biz gittik getirdik şeyle otobüste abi.
Nereden geldi? Harikasın ya. İbo çok orijinal bir adam ya. Çok kanım kaynadı yemin ediyorum.
Çantayla. Uyuşturucuyu verdik.
Ne diyorsun?
Uyuşturucuyu verdik. Bunu uyuşturucuyla aldık geldik.
Sakinleştiriciyi.
Tabi.
<laughs>
Güzelce uyuştu. Hatta buraya geldiklerinde şey yapıyordu. Yani göçüyorlardı. Ayakta duramıyorlardı.
Adama düşüyor herhalde galiba, değil mi?
Şu an biraz sakinledi. Önceden daha agresif, daha zinciri falan vurduruyordu. Şu an için durdu tabii yaşlandığı için.
Biraz biraz yaklaşayım mı ona, bir bakalım bana ne diyecek?
Yok yok, var mı üstüne de ben çekeyim onu biraz. Gel. Gel.
Abi köpeğin bağlı olduğu taş bile tarih kokuyor ya.
Tabii canım dibek. O onun için adeta şey oldu. <laughs> Küvet o.
Dede!
Küvet onu.
Yaşlandın mı dede? Hay maşallah sana. Senin ömrün dağlarda mı geçti he? Yıllarca koyunları korudun, şimdi burada emeklilik mi yaşıyorsun? Dibeye de benziyor, böyle içinde tahıl, buğday falan dövülen bir şeye de benziyor. Ya da işte su biriktirilecek bir kaba da benziyor. Bilenler yorumlara yazarsa değerli dostlar sevinirim.
Yani zamanında bunu belli bir iş için kullanılıyormuş ama şu an için ben e, bunun için uygun gördüm ve yani buraya getirdim.
Peki bu kesme taşları buraya nasıl taşımışlar abi zamanında?
Kesme değil abi bunlar.
Değil mi? Ne bunlar?
Yok abi, bunlar normal orijinali. Bunun, e, bunların yukarıda ocağı var abi, düz.
Hı hı.
Bunları murç gibi e, ve benzer işte sağlam e, e, şeylerine, e, demirlerle buraya almışlar gelmişler yani atalarımız diyebilirim. Bunlar kesin, kesinlikle yani kesme değil. Bunlar orijinal yani.
Yani vurarak kırıldığında böyle düz mü kırılıyor?
Ya bu sana ne diyeyim, mermer ocağı gibi dümdüz abi, bu say üstündeki şeyi atıyorsun, toprağı içine şey çakıyorsun demiri, patladığı zaman buradan çıkarıp çıkarıp getiriyorlar.
Bu, bu da bizden birlikte şey yapıyor, içtima yapıyor kanka, o da geziyor piyasayı.
O da bizi takip ediyor abi. O da, o, o da inşallah büyüyünce daha bunlar gibi güzel olacak.
Ama mesela eski şeylerin yanında yeni ekipmanları da görüyoruz. Bunlar tabii senin kendin hayvancılıkla ilgili yem konusunda üretmek adına kullandığın ekipmanlar değil mi? Traktör ekipmanları.
Evet, evet, evet abi doğrudur. Eski, eski ekipmanlar artık tarihte kaldı ve artık biz de yenilerine dönmüş bulunmaktayız abi.
Maşallah köpeğin yüksekmiş.
E, teşekkür ederiz abi.
Buradan bakınca benim ilk aklıma gelen soylardan birisi köpekte bir panterlik gördüm. İlkay, sen ne diyorsun?
Güzel abi. Aynen.
Bu da adama çöküyor mu?
Evet abi doğrudur. Bunu, bunu
Birazcık yaklaşabilir miyim zincir mesafesine?
vallahi abi dikkatli var da.
Gel. Gel. Gel.
Yüksekmiş köpek. Bunun ismi nedir İbo'cum?
Bunun ismi Efe abi.
O kaç yaşında?
Ee, Kasım ayında iki yaşına değdi abi.
Sana zahmet onu böyle birazcık alma şansımız var mı bir zincirde?
Tabii tabii abi alalım.
İlkay, ne kadar ilginç hayat hikayeleri değil mi?
Tabii.
Yani biz evimizde oturduğumuzda buna benzer bilmediğimiz kim bilir daha ne köyler ne hayat hikayeleri var. En çok sevdiğin köpeğin bu mu İbo?
Evet abi doğrudur. En çok sevdiğimin bir tanesi daha diyebilirim yani vazgeçemeyeceğimin orada abi sürünün başında.
Toplamda kaç köpek var şimdi sende?
Ee,
Dede bir, yaşlı bir. Efe miydi bu da?
evet abi.
Efe iki.
sekiz tane köpeğimiz var abi.
Oo, altı tane köpek sürüde mi şu anda?
Toplam bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, bir tane de siyah pane var. sekiz.
He tamam, barak var bir tane.
Tamam ha. Hepsi toplam sekiz tane.
Değil mi? Tamam. Bunu da o zaman götürecek miyiz sürüye giderken yanımızda?
Evet evet abi bunu da sürüye götürelim.
Geçelim mi yavaş yavaş koyunun yanına?
Evet abi tabii.
Hadi o zaman.
Geçelim. Gel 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 gel.
İbo, peki geleceğe dair planların neler?
Vallahi abi geleceğe dair.
Nedir hayallerin yani? Yapmak istediklerin neler burada?
Vallahi abi yapmak istediğim daha güzel hayvancılık. Yani daha orijinal yani daha temiz ırklarla hayvancılık yapmayı tabii istiyoruz yani.
Bu konuda bizden istediğin bir destek var mı? Yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı sana?
Vallahi abi eğer bunu dile getirirseniz iyi olur yani. Devletimiz bu yönde biraz zayıf.
Hı hı.
Ne bileyim bu damızlık yönünde, sürü arılaştırma yönünde. Ne bileyim yani böyle bizim gibi dağın başında ıssız yolu yordam olmayan ve su, suyu olmayan insanlar yardımcı olma konusunda biraz yani zayıf.
Yani mesela buraya asfalt yapılmış olsa, benim kendi düşüncem, buranın ulaşımı kolay olmuş olsa bu köy hareketlendirilebilir. Yani ulaşım ciddi sorun. Su problem.
Ulaşım yok, bir de artı su yok yani. Bizim içme suyumuz dahi yok abi. Ben içme suyumu dahi şeyden yirmi yedi kilometre uzaklıktan getiriyorum abi.
Abi ne diyorsun ya? Çok zor.
Bidonla getiriyorum abi.
Bidonla.
Tabi tabi aynen abi.
Gerçekten ilginç bir yaşam tarzı. Allah kolaylık versin.
İbo maşallah maşallah abi. Terk edilmiş ıssız köyde yemin ediyorum cevherleri bulduk ya. Abi Anadolu'nun her yerinden taşının toprağının altından cevherler çıkabiliyor. Maşallah ikisine de.
Dur, dur, dur.
Bunların isimleri neler?
Ee, bunun ismi e, Çeto, bunun ismi e, Gölge abi.
Kaç yaşlarındalar bunlar?
Ee, dokuz yaşlarına değdiler abi Kasım ayında.
Nasıl, kurda mayarlar mı?
O abi bunlar gerçekten yani çok güzel abi.
Hiç denk geldiler mi kurtla peki?
Ee, kurtlar iki defa öldürdüler abi kurdu.
Ya gerçekten kurt yıktılar.
Evet evet abi. Evet abi.
Bu arazide bir de çok taşlı.
Gerçekten de öldürdüler abi bunlar iki defa kurdu.
Hayvanlar şimdi davar köpeği olduğu için ister istemez benden çekiniyorlar.
Ya bunlar insan görmüyor. Burada da insan yok yani ve kendiniz geldiniz gördünüz yani.
Abi normal yani. Canlı yok burada neredeyse. <laughs> İnsan olması çok normal İbo.
Ya ondan dolayı insanı gördü mü köpek tabi şey yapıyor yani çekinleş, e, çekiniyor.
Ama köpeklerine bayıldım.
E, bunların soyu e, Cankat abiden geldi.
Maşallah çok güzeller.
Mega kangal.
E, Mega Kangal. Bunlar da o soy var abi.
Bunlar iki erkek kardeşler değil mi?
E, bunlar e, üç kardeşti abi. Bunların bir tanesini e, kaybettik. Yani bunlar kalan şu an. Bunlar da yani bir bulunmaz e, cevher. Yani bir daha da böyle bir köpek yani e, e, bulamam yani.
Maşallah.
Mümkünü yok.
E bunları güzel dişilerle üreteceksin.
Evet abi. Bunlara güzel uygun dişi bulmak lazım.
Sana, sana güzel bir dişi lazım.
Evet abi. Doğrudur.
Maşallah nazar değmesin. Ne kadar güzel bir köpeksin lan sen. Gözlerine gözlerine bayıldım ya. Şuna bak ya. İlkay işte en sevdiğim şey bu biliyor musun? Bak nereye geldik abi görüyorsun. Neredeyiz yani.
Aynen abi aynen.
Terk edilmiş bir köy.
Bak.
Ee, annesinden babasından yaşayan yalnız bir çoban.
Bunun, bunun, bunun ağzında diş kalmadı abi köpeğe.
Köpeklere bak. Ama köpeklerin kurtçu olduğu her halinden belli zaten. Her halinden belli.
Aç.
Maşallahları var.
Bun, bundakiler set sağlam.
Koyamam.
Abi çok nazar değmesin, çok güzel ya.
Bir yat bakalım ne var
Abi bizi muazzam bir yere getirmişsin. Çok teşekkür ederim. Köpeklerin ikisinde maşallahı var. İbo, var mı ilginç bir hikayen bu dağlarda böyle? Hiç unutmadığım bir hikayen var mı köpeklerle ilgili? Yani abi şöyle bir anımız var. Benim de çok etkilemişti yaptıkları dediğim böyle aklında kalan bir şey var mı?
Abi benim il, ilginç bir e, hikayem yok ama etrafta olanları anlatayım. Yani etrafta bu kurt e, çok aşırı derecede var abi. E, yani etraftaki e, sürülerden çok yedi abi, avluya attı, çardağa girdi. Dağda varken yedi ama biz hiç e, şükürler olsun e, görmedik. Yani ben de o e, bu cengaverlerin sayesinde e, diye düşünüyorum. Çünkü o adamlarda da var şey yani köpek ama e, bunlar gibi değil abi yani. Ben hiç görmedim yani. Yıllardır ben hiç yani ben diyebilirim ki burada at, atıyorum mesela yani kurt e, yok diyebilirim. Çünkü neden dersen şu an görmüyoruz biz. Ama o adamlara sorduğun zaman var diyor adamlar yani.
Köpeğin iyi de ondan görmüyorsun.
Ben diyorum yok, o adam var diyor.
<laughs> Çok iyi ya. Ya efsanesin. Yani şu ana kadar bak YouTube'a üç yüzün üzerinde video çektim.
Yani abi bu köpekler
Gerçekten en keyif aldığım videoyu çekiyorum.
doğrudur abi. Teşekkür ederim.
Sen çok orijinal bir adamsın.
Sağ olun abi.
Yüreğinin temizliği yüzüne vurmuş bir adamsın.
Cümlemizin abi.
Köpeklerin de gerçekten maşallah ikisi de on numara. Alttan yetişen genç de güzel. Ama bunlara ayrı bir kalbim düştü. Bence izleyenlerin de kalbi düştü.
Doğru. Bunlar başka canım. Bunlar benim gözümde de başka.
Abi buraya gerçekten muazzam bir dişi entegre etmek lazım. Bir tane dişi ihtiyacı var bu sürünün. Tek ihtiyacı o. Çok iyiler. Nazar değmesinler.
Heh, bu da yattı bir daha al abi.
Bunları şimdi şöyle bir kışkırtsan giderler mi yoksa sahte bağırdığını anlarlar mı?
Giderler, giderler abi.
Yapalım mı ufak bir test?
Tamam abi, e, yapalım.
Hadi bakalım o zaman. Bir ses ver bakalım ne yapacaklar. Maşallah abi. Bak bak nasıl ağlıyor bak. Bak. Barak da kurtçu çıktı senin.
Evet abi, doğrudur. Doğrudur evet abi. O da bu sürüde yavruluktan beri bunların içinde e, yetiştiği için yani o da e, e, bu köpeklerin arkasında bulunduğu için o da alıştı abi kurda veya kurtlu.
Nasıl tavşan çıkarıyor mu hiç? Tavşancı mı?
Evet abi buluyor. E, tavşandan çok daha doğrusu kurtla uğraşıyoruz. Yani farkındaysa bunlar ürüncü o dürmeye başladı.
Gel şunların yanına doğru bir gidelim ya. Her zaman bu kadar güzel köpek göremiyoruz. Abi doğa da muhteşem. Yani değerli dostlar öyle bir yerdeyiz ki bakın size şöyle bir çevireyim. Yani in yok, cin yok. Nasıl bir yere köy yapmışlar? Yani meraya bir bakın. Kimse yok ya. Bakın köy orada. Şu görmüş olduğunuz köyde de İbo ailesinden birlikte tek hane olarak yaşıyor. Arazi hep böyle mi İbo burada?
Evet abi doğrudur.
Burada hayvanların ayakları da mahvolur ya. Alıştılar mı?
Alışıyor abi. Ee, eğer e, kapalı sistemden alıp gelsek alışmıyor abi de burada doğma büyüme burada olduğu için e, e, bu taşa alışıyor abi.
Hı hı.
Yani bugün e, dışarıdan e, kapalı sistemden bir tane hayvan getirelim bırakalım abi. Gideceği burada en fazla bir beş altı saat, ondan sonra kalır dağda.
Koyun ırkı olarak ne besliyorsun?
E, Karacabey Merinosu ağırlıklıyız abi.
Daha tam arılaştıramadık ama arılaştırmak için uğraşıyoruz.
İnşallah e, bu videoyu izlerler. Çünkü gerçekten ülkemizde küçükbaş hayvancılığa, e, arazide, dağda sizin gibi sahip çıkan insanların sayısı her geçen gün azalıyor. Damızlık birçok hayvan kesiliyor para kazanamadıkları için ya da bu anlamda mesela üç yüz tane hayvanım var.
Evet abi, doğrudur.
Maşallah Rabbim birini bin etsin, üç yüzün dokuz yüz olsun.
Biz biz, biz de azalttık abi. Ee, e, geçen sene üç yüz seksen tane hayvanım vardı. Ee, yetmiş tanesini biz de yani azaltmak yoluna gittik. Çünkü neden dersen kâr edemiyoruz abi yani.
İbo şunları bir daha bir tarafa doğru bir seslensene.
Gel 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 gel.
Bende bir şey yok. Gel, gel tanışalım ya. Gel valla. Gel. Gel. Aferin oğlum. Aferin size. Aferin lan sana. Gel senden de tanışalım gel. Gel sen ne güzel köpeksin gel. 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 Hani poşet nerede? Kandırıyorum ben sizi gel. Gel. Yemek vereceğim gel. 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 Hay maşallah size nazar değmesin ya. Güzelliklere bak. He? Birbirlerine tutkunlar değil mi?
Evet abi. Birbirlerini bunlar koruyorlar.
Ne güzel köpekler ya. Nazar değmesin. Vallahi İbo burada günlerce senden yatasım geldi şu anda ya. Gerçekten öyle. Şuranın güzelliğine bak ya. Videoyu izleyenler de bence bizden birlikte mest oluyorlar şu anda. Düşünsene adam şu anda İstanbul'da evinde, tamam mı? Dairenin içerisinde oturuyor. Bize baksana. Mars'ta gibiyiz ya.
Doğrudur abi. Burası oraya göre tabii değişik yani. Sen bile gelince e, şaşırdın yani. Nereye geldik biz dedi.
Değil mi? Şimdi abi koyununu güttün. Akşam oldu, hava karardı, hayvanını dama soktun. Ondan sonra İbo ne yapıyor?
Valla ondan sonra abi evdeki görülecek işler var işte. Koyunlar yemiydi, aç kuzuların sütüydü. E, sabah yemeğinin hazırlığıydı. Onlar da yaptıktan sonra e, yemeğimizi yiyip e, e, yatış abi ondan sonra yani yatıyoruz. Çünkü adam
İş, iş haricinde sosyal faaliyetlerin neler? Ne yapıyorsun yani mesela? Yani terk edilmiş köyün çobanı İbo sosyal faaliyet olarak, eğlenme olarak ne yapıyor?
valla sosyal faaliyet olarak <laughs> e, televizyona bakıyoruz abi. Ondan başka yani yapabileceğimiz bir şey yok.
Helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun.
Yani ondan ondan fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü canlı hayvanı e, bırakıp e, gidemiyoruz. Gitsek e, burası yani boş kalıyor. Hırsızı var, ne bileyim her şey var yani. Hani onu da atıp gidemiyor yani. Burası e, dağ başı yani. Çünkü en yakın en yakın köy otuz kilometre.
Valla emeğine sağlık. Sana şöyle bir söz vereyim. Bu kadar iyi iki köpeğim var. Buraya muazzam bir dişi sana göndermek istiyorum. Hediyem olsun.
E, teşekkür ederim abi.
Burada bak, e, çünkü iyilerin türemesi lazım. Ben de ülkemizin, güzel ülkemizin farklı noktalarını böyle gezip milli değerlerimizin arazi başında iş yaptığını görmek acayip mutlu ediyor. İyi ki çıkıp gelmişim.
Yoldayken de dedim oğlum nasıl bir yere gidiyoruz biz dedim. Git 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 yol bitmiyor.
Doğru.
Gerçekten emeğine yüreğine sağlık.
E,
Hayvanlar tabii sürüyü bırakmadılar arkadaşlar. Onlar koyunla birlikte devam ediyorlar. Müthiş de bir manzara var. Davar bizden artık yavaş yavaş uzaklaşıyor. Gönül isterdi köpekleri çok daha fazla tutalım yanımızda gösterelim ama davar köpeği de öyle bir köpek işte.
durmuyor abi. E, koyun gidince onlar koyunla gider yani. E, koyunu sür abi buraya yat. Onlar koyunun peşini e, bırakmaz yani. Aç da kalsa yani bırakmaz abi yani. Geri dönmez onlar koyun atıp.
Değil mi?
Evet abi.
Maşallah. Gerçekten müthiş. İbo şöyle gelsene, buradan kapatalım videoyu. İbo gerçekten emeğine yüreğine sağlık. Benim acayip keyif aldığım bir video oldu.
E, teşekkür ederim abi.
Yaşadığın yer olsun, o evlerin yapısı olsun.
Evet abi.
Yani şu köpeklerle karşılaşacağımı inan beklemiyordum. Bak samimi söylüyorum.
Yani
Baktım orada e, bağlı yaşlı bir tane köpeğim var. Orada bir şaşırdım. E, genç erkeği samimiyetle söylüyorum. O da güzel ama şu iki köpek başka bir seviyede.
doğru, evet abi.
Başka bir seviyede. Görünce acayip mutlu oldum. E, keza senin kişilik yapın bugün ilk kez tanışıyoruz. Kamera karşısında böyle kalbim sana karşı acayip ısındı. Niye bilmiyorum yani güzel bir adamsın, orası belli. Rabbim birini bin etsin.
Evet, evet teşekkür ederiz abi.
İnşallah her şey gönlünce olur.
E, biz de sizleri gördük, mutlu olduk. E, ne mutlu yani e, sizleri buraya e, getirip mutlu edebildiysek. Yani daha iyi hayvanlara, daha iyi e, koyunlarına, daha çok hayvanlara göstermek isterdik ama elde olan imkanlar bundan olduğu için yani yapacak bir şey yok abi.
Senin kalbinin güzelliği izleyenlere de geçmiştir. Allah razı olsun.
E, teşekkür ederiz abi. E, buradan hepinize e, selam gönderiyorum. Yani hayat illaki e, bir şekilde sürüyor yani.
Adamsın. Her ne olursa olsun mücadeleyi bırakmamak lazım değil mi?
Evet, evet abi, doğrudur.
O zaman inandığın yolda başarılı olman dileğiyle.
E, teşekkür ederiz abi.
Var mı izleyenlere son olarak söylemek istediğin bir şey?
Hepinize e, selam olsun. Siz de hayallerinizin e, peşinden koşun. Benim hayalim de bu sürüyü büyütmek, büyütmek yani daha iyilerini yapmak. E, yani ne diyeyim, Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Sizlerden ricam İbo gibi gönlü güzel bir insanın ve bu kadar güzel köpeklerin göründüğü bu videoyu beğenip paylaşmanız, yorum atarak destek olmanız, harika bir gün batımı manzarasıyla bir videonun daha sonuna geldik. Yine ülkemizin güzel başka bir noktasında buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.